Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok daha farklı bir şey yapacağız. Bakın zaten Visual Studio tamam arkada açık da Visual Studio ile işimiz yok. Kod yazmayacağız bugün. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Telefondan nasıl direkt botu çalıştırabilirim, bot komutları ayarlayabiliriz onu göstereceğim. Kendi projemdir. 3 ay, 3-4 aydır geliştirdiğim, bayağıdır üstüne durduğum bir proje. Size uygulamayı bir tanıtayım öncelikle ne yapıyoruz. Giriş ekranı böyle. DiBo projemizin adı, uygulamamızın adı ve sürekli güncellemeye devam edeceğim bunu. Millet de işte Discord'da soruyor nasıl telefondan nasıl bot yazarım söylüyorlar falan. Projemize giriş yapalım. Evet, giriş yaptık. En son tabii ben böyle güncellemiştim. Güncellediğiniz zaman tabii ki böyle yenilikler kısmı gelecek. Bakın bot oluşturuldu. Bot oluştur diyoruz. Burada botunuzun adı, burada vermek istediğiniz şey. Yani buradaki botunuzun adı şeyde şunun botunuzun hani Discord'da gözüken adı değil, bu uygulamada nasıl gözükecek. Mesela şurada şu isim ya, şu isim yani buradaki. Token zaten nasıl alındığını şurada göstereceğim hemen. Botunuzun açıklamasında zaten yine gördüğünüz gibi My New Bot buraya yazmışım. Oradaki şey. Developer Portal'a giriş kısmı burası. Bunu tabii ki onaylamak gerekiyor. Bot token almaya gelelim. Bakın burada adım adım nasıl girildiği, nasıl şey yapıldığını gösteriyorum. Nasıl token nasıl alacağınızı gösteriyorum zaten. Biliyorsanız hiç şey gerek yok. Bilmiyorsanız buradan bakabilirsiniz nasıl alındığına. Sonra da buraya giriyoruz bot tokenimize. Evet, girdik diyelim. Şimdi bununla uğraşmıyorum zaten bir tane botum var. Bakın bot dashboard işte oluşturma tarihi ne zaman oluşturuldu burada yazıyor. My new bot cart curt diyoruz. Daha sonra sağdan başlayayım çünkü komutlar kısmı en önemli, en uzun süreceği kısım orası. İşte bot adı burada giriyoruz. Token cart curt silebiliyoruz botumuzu burada. Yardım kısmı, botu nasıl başlatırım? Komut ayarlarım kaybolur mu? Hayır, tabii ki de kaybolmayacak. Burada biz hepsini ayarladık. Eğitim videoları burada. İşte bu videoyu göstereceğim aslında eğitim videosu diye. İngilizce de var zaten, ilk başta gördüğünüz gibi Almanca ve Fransızca da ekledim. İşte ipuçları nasıl çalıştığını gösteriyoruz burada. Durum diyoruz burada. Durum örnek oynuyor. Durumun çevirmiş olup olmadığını gösteriyoruz. Bunu da ayarlayacağız. İşte komutlar kısmı geldik. Mesela burada komutlarımız var. Öncelikle başlangıçta asıl ana şeyleri yaptım. Moderasyon komutlarını yaptım işte. Bütün moderasyon komutları var böyle. En çok kullanılan moderasyon işte ban'dır, kick'tir, timeout, cart hepsi var. Bunlara mesela bir tanesine tıklayalım. Ban komutuna tıklayalım. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir sistem açılıyor. Burada komut adı ban. Tabii ki bunu değiştireceğinizi sanmıyorum ama yine de her şey çok özelleştirmeli. Bakın gördüğünüz gibi her şeyi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hiç kullanıcıya bırakmadığım bir şey olmadı. Her şey kullanıcının elinde. Burada gelişmiş ayarlar tabii ki burada. Gelişmiş ayarlarımız yok. Bu gelişmiş ayarlar şuradan timeout. Mesela gelişmiş ayarlar dedik. Bakın burada böyle gelebiliyor. Gelişmiş ayarları görebiliyorsunuz. Bazılarında gelişmişler var, bazılarında yok. Ban dedik. İşte komutun açıklaması burada. Ban komutu. Yani Discord Buraya ban yazdığınız zaman gelen şu birden fazla kişi tek hamlede banla mesela. Buradaki açıklama komut açıklaması budur. İşte ayar adı, hedef. Mesela ban yazdığımız zaman users yazıyor şu sağ tarafta. İşte oradaki hedef. Aslında users dediğim şey. Banlanacak kullanıcıyı seç. Users'ın altına gelen yine şey mesela yazdık. Şu kısım. Daha sonra geliyoruz mesaj içeriği. Bu mesaj içeriği düz mesaj değil mi? Düz mesaj yani embed olmayan, bunlar biliyorsunuz embed mesaj. Zaten şurada gördüğünüz gibi embed mesaj düz mesaj. Şurada var mıdır? Mesela bakın buradaki işte şey düz mesaj mantığı. Bu da embed mesajı. İşte gelelim embed mesajı anlatırsam hatta daha mantıklı olur. Başlık ban mesela şu ban işte tekrardan atarım. Sıkıntı yok. Çalıştırdığım zaman atacağım zaten. İşte ban user, bunu silemiyorsunuz kesinlikle. Çünkü bu kimi banladığınızı belirtmek için şuradaki işte banladığımız kısım. Bunun yanına cart curt cart curt yazabilirsiniz. Ama ban user kesinlikle silinmiyor. Embed'in rengi şu renk kısmı. Burada thumbnail ekleyebilirsiniz. Henüz beta aşamasında olduğu için thumbnail ve embed görsellerini sadece HTTP şey olarak bir link olarak alabiliyoruz maalesef. Bunu ben çıkmadan önce düzelteceğim çünkü bir veri tabanı ama Firebase'de yapmak gerekiyor. Neyse bu backend kısmını bırakayım. Bunu ben kendim yapacağım sonra. Yani yapılabilecek bir şey ama beta'dan birazcık ilerlememiz lazım. Birazcık kullanıcı gelmesi lazım. Ondan sonra kesinlikle yapacağım bir şey. İlk planlarımda o var. Footer kısmı. İşte biliyorsunuz footer kısmı aşağı kısma yazılan şey. Bunda hadi komutu kullanan adı bakın dediğiniz zaman username zaten geliyor buraya. Kullanan profil resmini de burada verebiliriz. Zaman damgası ne zaman bu komutun kullanıldığını belirtiyor. Set timestamp. Zaten bot yazanlar, şey yapanlar, embed builder kullananlar zaten buradaki şeyleri biliyor. Footer, set timestamp bunları biliyorlar. Ama amacım yani hiç kod yazmakla uğraşmak istemeyenler, işte ne bileyim çok uzun gelen, çok sonuçta öğrenme süreci var ya, onu direkt geçmek için bakın burada zaten ne aldığı belli oluyor. Mesela bunu kaldırdığın zaman bakın burası gitti, burası da gitti. Ön izlemesi gibi düşünün burayı. Ön izleme kısmı gibi düşünün. Daha sonra işte böyle ban sebebi belirtilebilirsin. Burada işte sebep ayar adı reason. Burada yine sebep belirt diyoruz. Opsiyonel ya da zorunlu olarak sebep belirtmeyi açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Burası size kalmış. Şöyle zorunlu ya da opsiyonel yapabilirsiniz. İşte sadece komut kullanan görebilsin. Yani ephemeral dediğimiz şey bu, sadece kendimizin görebileceği şekilde yapabiliriz. Komutta kullanıcı etiketlenebilse, bakın bunu yaptığımız zaman böyle geliyor. Target user geliyor ama bunlar tabii ki birleşik olmaması lazım. Şöyle ayırıyoruz. Böyle ayırınca zaten sorun ortadan kalkıyor. Bunu sildiğimiz zaman bakın kullanıcı etiketlenebilsin şeyi de kalkıyor. Rol etiketlenebilsin diyoruz. Yine aynı şekilde böyle geliyor. Sağında ve solunda birer boşluk olmalı diyoruz. Ban kaldırma butonu ekle dediğimiz zaman şöyle bir ban kaldırma butonu geliyor. Daha sonra işte komut için özel yetki dediğimiz bu komutu kimlerin kullanabileceği, bakın hepsi var burada görebildiğiniz gibi.
Sadece yöneticiler kullanabilir, sadece sunucuyu yönetme yetkisine sahip olanlar rolleri kullanabilir. Üyeleri atma, üyeleri yasaklama, bunlar kullanabilir diyoruz. Buradan geri çıkalım. İşte kanal silme öncesinde ona istersin. Yani yazdınız, evet hayır cevabı gerekiyor. Evet dediğimizde siliyor, hayır dediğimizde işlem iptal edildi diyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Kullanım sınırı mesela moderasyon ekibinden bir, mesela moderasyon ekibi kullanacak diyelim, 1 dakikada 5 kere kullanabilir gibi ayarlayabiliriz. Yanıt istediğin bir kanala gönderilsin, mesela buraya yazdın ama mesela küfür logunda gösterilmek isteniyor. Oraya gönderiyorsun mesajı. Ama sen burada yazabilirsin, sorun olmaz. Gecikmeli yanıt mesela işte burada ayarlayabiliyorsun yanıtın saniyesini 11 saniye, 2 saniye. DM üstünden yanıt gönder. Mesela birini banladınız, o banlanan kullanıcıya DM'den mesaj gidiyor. Yanıtı otomatik olarak sil. Yanıtı işte gönderdiniz. Bu mesaj daha sonra siliniyor. Mesela bunu yaptığımız zaman yukarıda gördüğünüz gibi ban kaldırma butonu bu gidiyor. Neden böyle oluyor? Çünkü bununla bu çakışıyor. Bu iki tane kod çakışıyor. Eğer bu açık olursa mesela yanıtı otomatik sil yapamıyorsunuz. Çünkü tam butona bastığın zaman mesela yanıt silinirse bu sefer hata alır uygulama. Bunun önüne geçmek için de tabii ki bunu yapıyoruz. Ya yanıtı otomatik olarak silecek ya da şey. Gördüğünüz gibi uygulamamız böyle gayet yani sade bir uygulama bence. Eğer sizin de tabii ki bu test süreci olacak, size şimdi göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi burada üretim önce başvurmuştum çünkü arkadaş ortamında bir test ettik. Yalnız sanırım beğenmemişler şeyi, testimizi beğenmemişler. O yüzden daha fazla kullanıcıyla test edebilmemiz için zaten en az 12 test kullanıcısı diyor. 14 gün kapalı test yapın diyor. 14 gün sonra ben bu projeyi çıkarırım. Eğer tekrardan bu sefer testimizi beğenirlerse, yani test ettiğimiz şeyleri beğenirlerse bu sefer çıktığında daha çok güncelleme alıp, hani daha çok güncelleme atıp kullanıcılardan gelen yorumları önemseyip işte tabii ki Discord sunucumuzda, burada gördüğünüz gibi Discord sunucumuza gelip burada ticket açıp bize sorular sorabilirsiniz. İşte şuradan ticket açıp öneriler paylaşabilirsiniz. Ya da öneriler, zaten öneriler diye bir tane bizim kanalımız vardı. Öneriler kısmına burada istediğiniz gibi önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Uygulamayla ilgili olarak değiştirilmesi istediğiniz kısımları değiştirebilirim. Genel olarak uygulama böyle. Eğer siz de 12 günlük teste, pardon 14 günlük teste katılmak istiyorsanız ki testte hiçbir sorun olduğunu görmedim. Böyle ufak tefek bug görürseniz bildirirsiniz. Ben de hemen onları düzeltmeye çalışırım 14 gün içinde. Sonra güncellemelerle, cartlar, curtlarla zaten burası benim normal botumda yaklaşık 90 tane falan komut var. Burada sadece kaç? 10, 13 tane komut olması lazım. Ama hepsi moderasyon komutu çünkü en önemli komutlar bunlar olduğu için moderasyonu ilk başta beta sürecinde Böyle şey yapmak istedim. İlk başta hani beta sürecinde ne kadar hangi komutlar en önemlisi onları koymak istedim. Millet de daha rahat test etsin diye, daha kolay test etsin diye. Şimdilik böyle ve her geçen gün ben daha çok komut atmaya devam edeceğim. Bir sorunuz olursa da Discord'a gelir sorarsınız. Bence gayet güzel. Botu bir çalıştıralım, bir deneyelim ama önce ban komutunda neleri açtık, neleri açmadık bir bakayım. Tamam. İstiyorsanız bunları açabiliriz. Hiç sorun değil yani. Bunlar şey değil. Set timestamp, ban sebebi belirtilsin. Charger. Tamam. Bunlar yeterli gibi duruyor. Şimdilik böyle kalsın. Ayarları kaydet demezseniz geri çıkarsanız şey olur. Ayarları kaydetmeniz. Bakın zaten direkt geldi gördüğünüz gibi kaydettiğimiz ayarlar. Buradan geri çıktık. Buraya basılı tutuyorsunuz tabii telefonda olduğunuz için hani dokunmatik şeyde buraya basılı tuttuğunuz zaman bakın yeşil yanıyor. Yeşil yandığı zaman bu komut şey demek. Şu anda aktif demek. Bu botu çalıştır dediğimiz zaman o ban komutu bize gelecek. Bakın bot başarıyla çalıştırıldı. Öncelikle 1 saatlik şeyimiz var. Artı 2 saat ekle dediğimiz zaman tabii buraya reklam geliyor. Böyle maksimum 30 saniyelik bir reklam gelecek. Onu izlediğiniz zaman 2 saatlik süre daha alıyorsunuz. Bildirimli işte kaç dakika kaldığını, botun kapanmasına kaç dakika kaldığını falan onu göstereceğiz. Ban attık. Bakın gördünüz mü ban? Ban hedef, ban komutu hedef dedik. Mesela burada işte birini banlayacağız. Ben kendim banlayamam tabii ki. Yine bunu banlayacağız. Bakın opsiyonel seçtiğimiz için reason yani neden geldi burada. Buradaki reason'ın neden reason olduğunu gösteriyorum hemen. Yani burada adını siz tabii ki değiştirip şey yaparsanız, neden yaparsanız sorun kalmayacaktır. Tabii şurası reason kalsın. Buraya oynamayalım. Bakın buradaki reason'ı işte seçtiğimiz zaman şuraya yazıyoruz. Cart curt. Gönderiyoruz. Bakın sildi. Hatta şeyle yaptık. Bakın footer'ımız da geldi. Bugün saati bu da geldi. Bu timestamp'i seçmiştik. Sebep cart curt. Bence 10 numara. Hiçbir koda gerek yok. Sadece giriyorsunuz, tık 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 seçiyorsunuz gereken şeyleri. İşte adını falan ayarlıyorsunuz. Başka hiçbir şeye gerek yok. Çok rahat bence. Bot kullanmak, ay, kodla uğraşmak istemeyenler için mükemmel bir yöntem diyebilirim. İstediğiniz kadar her komutu deneyebilirsiniz. Her komut çalışıyor. <sighs> Öyle. Mesela ban komutunda mesela şunu ban yazıyor ya, bunu böyle büyük yazdığım zaman tabii ki kabul etmiyor. Çünkü bu Discord'un kendi şeyi yalnızca küçük harf ve rakam içerebiliyor. Yani bir nokta falan da şey zaten bunu yapamıyorsunuz. Ban, bu böyle boş bırakamazsınız. Komutun adını falan da kendiniz belirliyorsunuz. İstediğiniz gibi her şey kullanıcıya kalmış. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada test kullanıcısı olmak istiyorsanız tekrar dediğim gibi şu an zaten her şeyle çalışıyor neredeyse. Ufak tefek bug bulursanız, sevmediğiniz kısım varsa benimle birlikte böyle gelişime yardım etmek isterseniz Discord'da sunucuma gelip zaten sunucumun açıklama kısmında var. Buraya gelip ticket oluşturup hani ben test kullanıcısı olmak istiyorum dersiniz, yardım işte herhangi bir şey de olur, fark etmez. Kapalı beta olduğu için herkes maalesef giremiyor bu test deneme sürümüne. O şekilde sizi test kullanıcısı yaparsam siz de uygulamayı görürsünüz, indirirsiniz, böyle denersiniz, istediğiniz gibi her şeyiyle halledebilirsiniz diyorum. Şimdi kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.